Merhabalar arkadaşlar, Block of Gold'a hoş geldiniz. Ben Umut ve bugün Happy Wheels oynayacağız arkadaşlar. Ee, başlayalım. Ne yapıyoruz? Çok noobumdur Happy Wheels'ta. Ya bu ne? Tamam ben çıkıyorum. Tamam ben çıkıyorum. Evet, buradan Pogo mu yapıyorum? Ne? Aynen Pogo. Ben bunda çok noobum. Şimdi şöyle zıplayacağız. Ama nasıl zıplayacağız? Şimdi dur. Aşağı basınca yukarı şöyle. Aynen buldum. Buldum bir saniye. Hop. Ama işte denk getiremiyoruz. Oğlum onun ne ya? Ben anlamadım ki. Üstüne durulmuyor ki. Üstüne durmak istiyorum ben. Şimdi metre farkı mı yapmaya çalışıyoruz? Ne yapıyoruz? Anlamadım ki. Bu salağı mı kurtaracağız? Ne yapacağız? Oley. Evet. Öldü. <laughs> otuz F P S. Oğlum kafa. Bak ben bunu anlamadım bak. İçinden bak çıkarken çıkıyor, oradan çarpıyor ama bak on metrede durma şeyi var galiba, bilmiyorum. Bak şimdi. Ama durmuyor üstünde bak şimdi. Ama orada çarpıyor işte. Bak çok bir sinir oldum bak şimdi. Buradan çarpıyor. Ha, anladım. Bak şimdi dur. Dur ya. Şuraya gitme. Hop. Şapkam gitti. Hop. Ama bak orada durulmuyor. Az önce ölüyordum mal. Neyse ya, bununla video bitecek. Bir güzel el gelmedi. Gözünü sevdim. Karışık. Evet. Pogocu adam. Pogo bu mu oldu? Hiçbir fikrim yok. Şimdi ben Happy Wheels noobluğumla <laughs> buraya zıplayamıyorum. Buraya zıplayamıyorum bile. Hop. Oley zıpladım. Oley. Ama öldüm. Tövbe nereye geçti ya? Aile var ya. Yapmayın şöyle şeyler. Facebook. Facebook. Her gün oynadım durdum Facebook. Bak buldum. Şöyle gideceğiz, tamam mı? Şöyle yapacağız. Ve buradan da şöyle zıplayacağız ve öldü. Gördün mü? Çok pis taktik bulurum. Ama bizde tövbe estağfurullah. Oğlum bak girsene. Daralmaya başladım ya.
Yaralı style'a. Oğlum götüme takıldı ya. Ah! Katliam. Geçeceğim, geçeceğim. Hop. Dediğim gibi çok mu? Çok mu? Olmaz böyle bir şey. Olmaz ya. Olmaz ya. Ben öyle bir şey. Ben böyle bir şey görmedim ya. Kafam gitti. Satırla vurdu. Seni küçük çocuk. Dayı bari sen yapma. Yaşını başını almışsın. Ya niye böyle şeyler yapıyorsunuz ya? Benim moralim bozuldu bak şimdi. Dayı sen bir kere yaşını başını almışsın. Çocuğun eline satır vermişsin. Böyle bir şey olmaz ya. Çok güzel çocuğa örnek alın. Bu salak da en üste çıkmış. Bunlardan özenmiş. Böyle bir şey olmaz. Böyle bir şey olmaz. Bir bölüm geçemedik. Ne oldu anlamadım şimdi. Ve geçtim. Hiçbir şey yapmadan geçtim. Neyi alayım? Bicycle. Bicycle ne? Çocuğu neyle bırakabilirim? Bir şeyle bırakabiliyoruz mu? Anla, ay, yanlışlıkla çıktım. Hayır! Ana kazandım. Kazandım evet. Dayı ben sana ne dedim az önce? Yaşından ba- Oha! O geriye nasıl fırlatacağız lan? Dur. Şöyle al. Butona mı vuracağız? Aynen dur, butona vurmaya çalışacağım. Oyun hepsini kaldıracağım. Ben çok güçlüyüm. Ben kaslı bir erkek olarak oğlum fırlatamıyorum. Evet, ilginç. Geç. Güzel bir harita bulamadık ya. Oğlum hiçbir şey yapmadan kendi kendine oynuyor şu an. Böyle haritalara da gıcık kapıyorum ya. Evet, fail. Fail. Ya fail. Ya abicim niye böyle bir şey oldu? Ufak bir aksak. Sonra geri döndüm. Evet, kendi kendine. Ben bunu oynamıştım. Daha niye oynuyorum? Unuttum galiba ekranın içine alırken. Şimdi bu şöyle aşağı ineyim. Evet, pogacı adam uyuz oluyor. Yani belki, belki kazanırım. Şans olmaz. Bir daha yapacağım. Şöyle git. Şuraya git. Git. Aferin. Aferin. Aferin, yapabilirsin bunu. Yapabilirsin. Haydi. Haydi. Çık. Çık. Ve ölüm. Adamda da bir ton kan varmış maşallah ya.
Evet. Ya ben bu pogocu adamdan kurtulamayacağım. Pogo yok. Pogo. Şu bisikletli alalım. Evet, bisikletli. Şu çocuğu hiç sevmiyorum. Ya of. Kendi aklımla kazanacağım. Bak şimdi. Taktik ne biliyor musun? Şöyle. Öl lan, geber lan. Geçeceğim, geçeceğim. Hızını al ve gel. Ve ön kaldır. Bak buldum bak. Olmaz. Bu çocuk yüzünden. Ama bak çıktım ben. Hayır. Evet. Müthiş bir hareketten sonra. Şimdi biz nereye gideceğiz? Böyle mi gideceğiz? Ne oldu? Abi yanlış yola girdik ya. Neyse, bu haritada daha fazla durmadan gitmek istiyorum. Easy, medium, hard. Ayılık söz konusuysa Umut arayın gelsin. Evet, evet Johnny. Olmaz. Ya yapacağım oğlum ya, yapacağım ya. Allah Allah. Ama niye yapamıyorum ya? Neymiş? Ana. Hayır, yapıyorum. Yapıyorum. Helikopter geçiyor. Yapıyorum. Niye yandın? Niye yandın? Ya niye yanıyorum ya? Ya niye yanıyorum ya? Bak şimdi. Sakin, sakin, sakin geçeceğiz bak. Şöyle. Varina. Geber çocuk. Sürüneceksin. Teksenin üstüne gidiyorum. Tekse. Hattın orada yandım ya. Böyle bir şey olmaz ya. Geçeceğim.
Bir saniye. R'ye basınca yeniliyor mu? Orada R diyor. Ama buradan basınca yeniliyor mu? Kastı aynen yeniliyormuş. Ama oradan da bir anlamı kalmıyor ki. Onun ileridekiler devrildi. Geçeceğim oğlum, geçeceğim. Seni de geç. Bu ne yapıyor? Bu ne yapıyor? Frene bas. Aynen. Anormal sesler geldi. Evet, böyle devam et. Evet, evet, evet. Hayır. Bir saniye. Açıl bir. Dümdüz gidince ne oluyor? Şöyle. Şöyle. Böyle hemen yanıyorsun. Şimdi düz gidince yanıyor. Sola böyle ön kaldırınca da yanıyor. Biz ne yapacağız aga? Şöyle bak şimdi. Açıl bir. <coughs> Açıl. Açıl. Heh. Şöyle yap. Heh. Böyle böyle ritim bozmayacağız. Bozma bozma bo Ama bak gitgide bozuluyor bak. Bozulmama şansı sıfır nokta sıfır nokta sıfır nokta sıfır sıfır sıfır. Bozulmama şansı öyle bir şey. Haydi. Haydi. <laughs> Ama bak çok zor ya. Çok zor ya. Bak bu son deneyişim. Evet, başarabilirsin Umut. Umut haydi. Umut. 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 Bak bu son taktiği çözdüm, tamam. Orada gitmenin taktiğini çözdüm. Sakin davranacağım. <coughs> Gördüğünüz gibi sakin davranınca hiçbir şey olmuyor. Ve G G. İşte bu be. Yapacağım dedim, yaparım. Ah, tamam. Geber. Ben niye geberiyorum? O geberecekti. O. O geberecekti. Evet o. O geberecekti. Evet o. Evet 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 o o o o.
Bu ne lan? Dikeni mi kullanıyoruz? Start. Bu ne oğlum? Hadi tamam, senin kafan güzel. Ya içi biçip harita mı kurmuş, ne yapmış ya? Evet. Evet, en zorlarından biri. Geberdim sen. Biliyordum böyle olacak. Biliyordum. Yaralı style'a. Sene iki bin on bir. Şimdi ayağım kaşındı. Aynen geçti. Ben çocuğum. Ben çocuğum. Ben de çocuğum. Ben büyüğüm. Dur bir saniye. Hızımı alıp geleceğim. Ya oğlum bir dur. Çekme, itme. Oğlum itme bak, itme. İtme bak, it. Ya geçemiyoruz. Evet, yes, come on baby. Evet, öleceksin çocuğum. Headshot. Tut şunu ya. Ay sizin kılıç koyduğunuz yere ben ya. <coughs> Geber. Buna noob diyor. Onu öldürüp bırakanı. Good'muş. Onu da öldürdüm. Ama devrilmedi yavşak. Allah Muhammed aşkına. Allah Muhammed aşkına. Evet. Ölüm anı. Kameramıza saldırdı. Allah Ekber. Allah Ekber. Allah Ekber. Dur, buradan çıkacağım ben. Çıkılmıyor işte. Allahu Ekber. Vuramadım. Dur. Sen kimsin lan? Bak kendi kendine baltalıyor. Onunu satayım. O nasıl bir şey oldu lan? Onu ilk defa gördüm lan. O nasıl bir şey oldu? Gördünüz mü? Bu, bu elde oynayıp bitirelim arkadaşlar. Arkadaşlar. Ya ben bunlardan sıkıldım artık ya. Bu ne ya? Allah Ekber. Bir saniye. Reslever'e verdim. Vaa! Vaa! Vaa!
Aha, mesaj gelmiş. Bir saniye. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şuna bir headshot yapayım. Ve şunu da kendimi öldüreyim. Bu videoyu bitireyim arkadaşlar. Ee, bu videoluk buradan bu kadar arkadaşlar. Diğer bölümlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.